Turkevi Araştırmalar Merkezi 19 Kasım Cuma 2010 tarihinde aylık konulu tartışma programlarının 6.sını Palet Party Centrum'da düzenledi. Amsterdam tartışmalarında bu ay mültikültürel drama mı yoksa kültürel drama mı konusu ele alındı. Bu ayın konuğu gazeteci, yazar ve film yapımcısı Anil Ramdas oldu. UETD Hollanda Başkanı Veyis Gungor ve Hollanda Yazarlar Kulübü Başkanı Sadik Yemni'nin yönettiği Amsterdam tartışmalarında ünlü gazeteci yazar Anil Ramdas özetle şu konulara değindi. Hollanda ilk defa açık bir şekilde göç konusu ve göçmenlerle 1975 yılında karşı karşıya geldi. O yıllarda Sürinamelilerin yoğun bir şekilde Hollanda'ya göç etmeleri, Moluklu gençlerin tren kaçırma olayı Hollanda'yı uyandırdı. Ancak o yıllarda başlayan yanlış ve gayri ciddi göçmen politikaları Hollandalı'ya 10 yılları kaybettirirken olan yine kaybolan göçmen nesilleri oldu. Devlet memurlarının teşvikiyle kurulan onlarca ülkesel göçmen danışma kuruluşları göçmenleri kontrol altında tutmak için oluşturuldu. Milyonlar böylece eridi gitti. Her dernek ve vakıf kuran göçmen ait olduğu toplumu temsil ediyor diye muhatap alındı. Sübvansiyon verildi. Sonradan görüldü ki bu kuruluşlar o toplumu temsil etmiyor. Böylece Hollanda hükümeti on yıllarca göçmenlerle oynadı. Göçmen organizasyonları şu ana kadar ciddi kalitede bir varlık gösteremedi. İptal edilip yerlerine daha aktif, yetenekli kimselerin yer aldığı, toplumun nabzını tutan kimselerin bulunduğu kurumlar kurulmalı. Yabancı gençlerin eğitimi için 2-10 yıl boşuna geçirildi. Yabancı çocuklar sokaklarda durmasınlar diye icat edilen FMBO okullarına yollanıyor. Orada hiçbir şey öğrenmiyorlar. Fizik gücüyle yapılan işler azaldığı için işsiz kalmaları çok normal. FMBO hala duruyor. Dil öğrenimi iyileştirilmedi. 1990 ile 2010 arasında iki kuşak heba edildi. Bunun suçlusu kim? White trash sözcüğü Amerika'da kullanılan bir terim. Hollanda'da bu terimle izah edilebilecek bir grup insan var. Bunlar alt sınıf olarak ortada kalmışlar. Hollanda endüstriyel ekonomiden bilgi ekonomisine geçti. Hollanda artık bir şey üretmiyor, bilgi satıyor. Artık fizik güçle çalışacak insanlara gereksinim yok. Bu kimselerin eğitimi yetersiz, sosyal hareketlilikleri az. Canları sıkılıyor. Aşırı sağ parti PVV'ye oy verenlerin önemli bir kısmını oluşturuyorlar. Benim 9 Eylül 2010 tarihli yazıma yapılan eleştirilerin niteliği sayesinde White Trash'in varlığı iyice ortaya çıktı. İşte kültürel bir dram deyince bu anlaşılıyor.
Hollanda eğitimi devlet eğitimi olduğu için değişiklikler çok ağır meydana geliyor. Eğitim yeni durumlara kolayca uyum sağlayamıyor. Ben çözüm eğitimdedir diyorum. 2010'un yaz ayında yapılan seçimlerle Hollanda dibe vurdu. Seçimlerde aşırı sağ bir parti oylarını ciddi oranda artırarak hükümet ortağı oldu. Ben geleceğe iyimser bakıyorum. Bundan sonra daha iyiye gideceğiz.